Bak işte bugün yine çarşamba. Olalım birlikte sizle baş başa. Birlikte gülerek biraz daha düşünelim. Gülerek neşeli biraz daha düşünelim. Çocuklar hadi koşun buraya. Siz orada ben burada ve de baş başa. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birlikte düşünüp olalım biz baş başa. Her çarşamba. İyi akşamlar çocuklar. Nasılsınız? Güzel. İyi olmanıza çok çok sevindim. Ben de çok iyiyim. <laughs> Lay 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 lay. Giysimi nasıl buldunuz çocuklar? He? Bana yakışmış mı? <laughs> Çok çok teşekkür ederim. Evet çocuklar, bu çarşamba Şahin abimin sporcu bir arkadaşı gelişmemiz için bize bazı yararlı hareketler gösterecek. Yani bugün hep birlikte çok hareketli dakikalar geçireceğiz. Onun için isterseniz hemen başlatalım filmimizi. Ha, ne dersiniz? Evet, 1, 2, 3, 4. Satılık şapkalar. Bir zamanlar bir şapka satıcısı varmış. Diğerlerine hiç benzemezmiş bu satıcı. Çünkü mallarını sırtında değil, başının üstünde taşırmış. Kendi kareli şapkasının üzerinde bir sürü gri şapka, onların üzerinde bir sürü kahverengi şapka, en üstte de kırmızı şapkalar diziliymiş. Düşmesinler diye başını kımıldatmadan sokaklarda dolaşır, "Şapkalar, şapkalarım var, 50 liraya şapkalar" diye bağırarak şapkalarını satmaya çalışırmış. Bir gün hiç şapka satamamış. Oysa bütün gün sokaklarda "Şapkalar, şapkalarım var, 50 liraya şapkalar" diye bağırıp dolaşmış ama o gün kimsenin canı şapka almak istememiş nedense. Birden acıktığını hissetmiş şapkacı. Ama parası yokmuş ki yemek yiyecek. Gidip biraz kırlarda dolaşsam iyi olacak demiş kendi kendine. Şapkalar devrilmesin diye yavaş yavaş yürüyerek kasabadan çıkmış.
Uzun süre yürüdükten sonra kocaman bir ağaç çıkmış karşısına. İşte burada dinlenebilirim diye düşünmüş. Şapkalar düşmesin diye de yavaşça ağacın altına oturmuş. Oturur oturmaz da şapkalar yerinde mi diye yoklamış. Kareli şapkası, gri şapkalar, kahverengi şapkalar, en üstte kırmızı şapkalar. Hı? Hepsi yerli yerindeymiş. Sokak sokak dolaşmaktan yorgun düştüğünden az sonra uyuyakalmış. Uyanınca da ilk işi şapkalar başında duruyor mu diye bakmak olmuş. Ama bir tek kendi kareli şapkası varmış başında.
Hay Allah, nereye gitti bu şapkalar?
Diyerek aranmaya başlamış. Sağına bakmış yok, soluna bakmış yok. Başını kaldırıp ağaca baktığında bir de ne görsün? Her dalda başında şapka olan bir maymun oturmuyor mu? <laughs> Satıcı maymunlara baka kalmış. Maymunlar da ona. Bir an ne yapacağını bilememiş adamcağız. Sonunda bağırmaya başlamış parmağını sallayarak.
Sizi gidi maymunlar sizi. Şapkalarımı geri verin çabuk.
Ama maymunlar tıpkı onun gibi parmaklarını sallayınca satıcı çok kızmış. Bu kez yumruklarını sıkıp bağırmış.
Sizi gidi maymunlar sizi. Çabuk şapkalarımı geri verin.
Maymunlar bu kez de garip sesler çıkararak tıpkı kendisi gibi yumruklarını sallayınca öfkesinden deliye dönmüş. Ayağını yere vurup tepinmeye başlamış. Maymunlar da onun gibi tepinmeye başlamışlar hemen. Zavallı satıcı çılgın gibiymiş. Sonunda öfkeyle şapkasını çıkarıp yere fırlatmış. Maymunlar yine onun yaptığını yapıp başlarındaki şapkaları fırlatınca havada renk renk şapkalar uçmaya başlamış.
Satıcı hepsini toplayıp üst üste dizmiş. Önce kendi şapkasını, gri şapkaları, sonra kahverengi şapkalar, en üstte de kırmızı şapkaları koymuş. Ve hemen kasabanın yolunu tutmuş. Bir yandan şapkalar, şapkalarım var, 50 liraya şapkalar diye bağırıyor. Bir yandan da şu maymunlar ne garip hayvanlar diye düşünüyormuş. Şunları yerleştireyim. Şöyle, şöyle dengeli bir biçimde ay düşüyordu. Of! Sanıyorum çocuklar oldukça zor bir iş görüyorsunuz. Tıpkı şapkaları üst üste dizip sokak sokak gezmek gibi. <laughs> Çocuklar biliyorsunuz değil mi? Bazı simitçiler de simitlerini kafalarının üstünde taşırlar. İşte böyle. Simitçi, simit var, taze simit var, simitçi. Simit alan yok mu? Simitçi, taze simit var, simitçi. Aa, sanıyorum konuklarımız geldi. Hemen içeriye alayım onları. Buyurun, girin içeriye, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle alayım sizi.
Evet, iki de konuğumuz var Levent.
Şöyle. Oo, çok güzel, hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet arkadaşlar, konuklarımızı tanıtalım sizlere. Önce sen söyle adını ve soyadını.
Serkan Köksal.
Serkan Köksal. Serkancığım, okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
Birinci.
Sporla meşgul oluyorsun. Ne zaman başladın? Yeni sanıyorum. Ha? Seviyor musun sporu?
Seviyorum.
Güzel. Şimdi de seni tanıyalım.
Tülin Şener.
Tülin Şener.
Şener.
Tülin'cim sen de okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
Birinci sınıf.
Hangi okula gidiyorsun?
Oğuzları İlkokulu.
Oğuzlar İlkokulu'na. Sen ne zamandır spor yapıyorsun?
1,5.
1,5 senedir. Çok güzel. Seviyor musun sporu peki?
Seviyorum.
<laughs> Güzel. Şimdi de seni tanıyalım.
Ben Cengiz Günver, Ankara Koleji'nde okuyorum.
Evet Cengiz.
8 yıldan beri jimnastikle uğraşıyorum.
Evet.
Bu spor dalında birçok derecelerim oldu. Şöyle saymak gerekirse Türkiye birinciliğim var birkaç tane.
Evet.
Avrupa çapında da ve Balkan çapında birkaç derece aldım. Balkanlarda 5.liğe kadar, dünya çapında da 6.liğe kadar yükselebildim.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz konuğumuz bir şampiyon. Bu da sporu çok seven abim, giyinmiş gelmiş.
<laughs> Çocuklar, bakıyorum siz de hareketlere başlamak için sabırsızlanıyorsunuz.
Ekmek maymunları.
İsterseniz hemen başlayalım ha? Hadi.
Levent'ciğim, istersen başlamadan önce bu hareketlerin yararından söz edelim arkadaşlarımıza.
Çok iyi olur abi, tabii buyurun.
Değil mi? Şimdi dengeli bir beslenmeden öte vücudumuzu geliştirmek için bu bazı hareketler yapmak zorundayız. Öyle değil mi?
Evet, bu hareketler kaslarımızı geliştirecek ve bize yararlı olacaktır, değil mi?
Yarar.
Tabii mutlaka.
Evet, sen biraz bilgi verir misin bu hareketler için bizlere?
Hareketler vücudumuzdaki kasları geliştirmek ve onlara daha iyi ileriki yaşamlarımızda daha iyi bir olanak sağlamak için bu kaslarımızı geliştirmemiz de şart.
Evet.
Geliştirmemiz şart.
Yararlı diyorsun.
Evet, yarar.
Yani küçük yaşlarda başlamanın yararı daha büyük herhalde.
Tabii atalarımız ne demiş? Ağaç yaşken eğilir.
Evet.
Küçük yaşta spora başlamak kuşkusuz çok büyük yararlar getiriyor insan hayatında, sağlığına.
Evet. Spor için bir atasözü daha var biliyorsunuz.
Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Değil mi? Çok doğru bir laf.
Tabii sağlam bir vücudun üstünde taşıdığı kafa kuşkusuz daha çok yararlı olacaktır kendisine. Çünkü gayet zinde ve temiz geliştirilmiş bir vücut her zaman için daha sağlam ve daha lüzumlu düşünceleri aklına getirecektir.
Evet. Evet. Taşıyacaktır. Yani zindeliğin getirdiği şey, sağlıklı bir düşünüş şekli.
Tabii.
Evet, başlayalım mı hareketlere?
Tabii.
İsterseniz başlayalım şimdi.
Tabii.
Evet. Sıra olalım, değil mi?
Evet.
İlk önce bir sıra olmakta fayda var.
Hocamız, evet.
Şöyle.
Şöyle geç bakalım. Şöyle, tamam.
İlk önce derin bir nefes alalım ki ciğerlerimiz açılsın. Sonra kollarımızı yana alalım ve omuz kaslarımızı geliştirelim.
Çalıştıralım.
Evet, ilk önce yavaş yavaş çeviriyoruz geri doğru. Yavaş yavaş büyütelim daireleri daha en geniş şekliyle. Evet, yavaş yavaş küçültüyoruz ve yanda tutuyoruz. Evet, biraz da öbür aksi tarafa.
Ters yöne.
Evet, yavaş yavaş büyütüyoruz.
Evet.
Hafif. Evet, büyütüyoruz daireleri en büyük şekilde. Devam ettirelim. Yanda tutalım kolları. Evet, ellerimizi arkaya alıp boyun kaslarımızı geliştirelim.
Evet.
Yanlara, öne arkaya, sağa sola çevirelim. Evet, düz tutalım başımızı ve yanlara çevirelim.
Daire yapalım.
Evet. Geniş daireler yapmalıyız ki.
Gelişsin, yararı olsun.
Tabii.
Tabii boyun adeleleri.
Evet, aksi tarafa da çevirelim. Aynı şekilde büyük ve geniş. Evet, tutalım başımızı. Ellerimizi belimize alalım. Bel kaslarımızı geliştirelim ve çalıştıralım biraz da.
Evet, ısıtalım.
Sağ ve sol tarafa mümkün olduğu kadar gitmeliyiz ki kaslarımız iyice açılsın.
Evet.
Evet, tutalım.
Evet.
Öne ve arkaya aynı hareketi tekrarlayalım.
Mümkün olduğu kadar. Evet. Devam edelim.
Evet.
Evet. Duruyorum.
Çocuklar siz de yapıyorsunuz değil mi orada? Hı? Ama televizyonun ötesine gidin biraz.
Evet.
Çarpmayın televizyona. Evet.
Duralım.
Evet. Omuz.
Ellerimizi yana açalım.
Evet, yana açalım.
Dönelim biraz. Bel adalelerimizin gelişmesi için.
Gelişmesi için. Gelişmesi için.
Evet. Evet. Tutalım yanda.
Evet.
Ellerimizi bele koyup omuzlarımızı biraz da çevirelim. Yorulmaya başladık gibi bir his var içimde.
<laughs> Evet, yorulduk. Biraz dinlenelim mi?
İyi fikir abi.
Evet. Aktif dinlenme pasif dinlenmeden daha iyidir. Dinlenirken bile vücudu çalıştırmakta büyük yarar var.
Tamam, öyle yapalım.
Evet, oturalım yere.
Nasıl? Gösterin siz bize.
Ayakları
Dinlenirken de hareket.
Evet, dinlenirken de hareket. Bunlar senin için iyi
çekelim ayakları.
Evet, iyi olacak.
olacak Levent'ciğim.
Ve şey yapalım, çalıştıralım hafiften, rahatlatalım
Evet.
Evet.
vücudumuzu.
Her gün hareketleri yapmalıyım değil mi?
Tabii yapmalısın.
Hem fazla kiloları atarım hem de zinde olurum.
Hem de zinde olursun tabii.
<laughs> Çok çok yapmalı hatta bu hareketleri.
<laughs> Peki bildiğin halde niçin yapmıyorsun?
Çok çok yapmak zararlı. Ancak her şeyde olduğu gibi sporda da aşırıya kaçmak çok zararlı bir şey.
Dengeli bir biçimde yapmak gerekiyor sanırım.
Dengeli bir biçimde yapmak, bunlar zaten hocalarımız tarafından daha önceden programlandırılmıştır yaşlara göre.
Evet. Yani her yaşın hareketi vardır.
Her yaşın kendi hareketi vardır.
Bazı hareketler bazı yaşlara ters tepki yapabilir değil mi?
Tabii. Mesela çocuklar için en yararlı olan şey sabahları kalktığında bunları tekrarlaması.
Evet. Evet. Evet.
Evet, ayakları yana açalım biraz. Öne doğru esneyelim. Evet. Mümkün olduğu kadar tabii.
Ben o kadar inemiyorum.
Ha gayret Levent'ciğim, ha gayret.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Yanlara gayret.
Aynı şey yanlara tekrarlayalım.
Yanlara Levent'ciğim.
Ayaklarımızı için. Evet. Kapatalım ayakları. Serbest bırakalım ve öne yavaşça serbest bir şekilde zorlamadan esneyelim. Evet. Düzeltelim ayaklarımızı. Öne doğru. Aynı şekilde düz. Evet. Ellerimizi geriye alalım.
Evet.
Ve bel ve omuz kaslarımızı geliştirmek için öne doğru. Mümkün olduğu kadar. Evet.
Evet.
Dinlendik sanırım. Nedir?
Evet, yeterince dinlendik. Şimdi ayakta devam edelim.
Biraz daha hareket yapalım hadi.
Tabii. Ayağa kalkalım.
Evet.
Evet. Kendimizi serbest bırakalım. Yavaş. Adalleri gevşetelim. Kendimiz rahatız. Hafiften zıplayalım. Çok hafif.
Evet.
Evet.
Ayaklarımızı yana açalım. Ellerimiz yukarıda. 4 sayıda esniyoruz. İlk önce ben göstereyim isterseniz.
Gösterin önce siz, biz bakalım.
1, 2, 3, 4.
Tamam.
Evet.
Evet, hep beraber tekrarlıyoruz.
Evet, tekrarlayalım.
Eller yukarıda. Başlayalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, elleri yukarıda tutalım, kenetleyelim.
Evet.
Ve mümkün olduğu kadar çevirelim yanlardan ve geride uzanalım iyice. Evet. Duralım. Aksi tarafı. Evet.
Uy.
Evet.
Kıtır kıtır ediyor kemiklerim abi.
Yukarıda.
<laughs> Evet.
Rahatlatalım vücudu.
Evet.
Evet. Elleri öne alalım. Evet. Makas yapalım. Omuz adalelerimiz ve kol adalelerimiz için.
Evet.
Evet. Bunları çaprazlama olarak tutalım. Aynı şekilde yine önde tutalım. Şöyle yukarı gelelim. Vücudumuz açılsın. Yukarı doğru. Mümkün olduğu kadar uzanalım yukarı. Evet. Evet. Ellerimizi bırakalım.
Zıplayalım yine.
Rahatlayalım.
Serbest diyelim.
Zıplayalım tabii.
<laughs> Zıplamak hoşuna gitti galiba.
Evet. <laughs> En çok bu hareketi sevdim ben. En zor da yer hareketleri değil mi?
Evet.
Bunları her sabah yaparsak büyük bir yarar sağlamış oluyoruz. Zinde oluyoruz değil mi?
Tabii vücudu yeni başlayan bir günü hazırlamak için en önemli unsurlardan biri olsa gerek.
Evet. Bir tanesi bu. Zinde, sağlıklı değil mi?
Tabii.
Tabii, tabii.
Evet. Devam edelim.
Evet, başka?
Başka? Evet, ellerimizi yine böyle alalım.
Elimize koyuyoruz.
Ayakları biraz daha açalım. Mümkün olduğu kadar. Yavaş yavaş yine öne doğru esneyelim. Arkaya. Mümkün olduğu kadar geriye. Evet, biraz öne. Evet. Tamam. Ayakları biraz kapayalım. Eller yanda. Makas hareketi yapıyoruz. Pervane.
Gözlüğüm düşecek.
Evet.
Ve nihayet düştü. <laughs> Evet.
Sen istersen çalışmalarda gözlüğünü çıkar Levent abi,
Evet.
Ya da şuraya bir lastik takmalı ki
merak etme. O da olabilir.
Onda yarar var.
düşmesin değil mi?
Tabii.
Evet.
Elleri yana alalım. Göğsümüze. Yanlara. Aksi taraf. Evet. Ellerimiz önde. Arkaya ve öne. Bu hareketi mümkün olduğu kadar çok yaparsak hepimiz için daha yararlı olur.
Evet. Evet.
Evet.
Kol kaslarını geliştirmek için söylüyorum.
Tabii.
Şimdi rahat bırakalım kendimizi. Önde omuzları şey, nefes alıyoruz derin.
Evet, şu gözlüğümü çıkarayım. Önde omuzları mı oynatıyoruz?
Evet.
Öne doğru eğilip omuz arası.
Önde.
Evet.
Evet. Yavaş yavaş öne esniyoruz. Evet. Kalkalım. Ayakları da aynı şekilde serbest bırakalım. Evet. Bilekleri çevirelim.
Nasıl oluyor hareket? Şöyle.
Şöyle. <laughs>
Benimki oluyor mu abi?
<laughs> Oluyor herhalde. Öğreneceksin yavaş yavaş.
Evet. Biraz da kolları
Evet.
Evet.
şey yapalım. Çalıştıralım. Kolları. Biraz yorulduk gibi geliyor bana.
Yo, iyi.
İyi. Evet. Aynı şekilde ayakları da.
Çevirelim mi?
Ayaklar çeviriyoruz.
Evet. Ayakları açalım hemen. Geriye doğru ve öne bastıralım. Bu şekilde.
Şöyle.
Evet, tutalım. Dışa doğru. Aksi. Aynısını yapalım.
Evet.
Yeter sanırım.
Yorulduk galiba.
Evet, zaten sanıyorum bu kadar da hareket yeterli değil mi?
<laughs> Şöyle hareket.
Her sabah bu hareketleri yaparsak çok dediğin gibi sağlıklı ve zinde oluruz.
Tabii.
Programımıza katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum ben. Ve hep birlikte arkadaşlarımıza gelecek hafta buluşmak üzere. Hoşçakalın diyelim. Hoşçakalın çocuklar.
Hoşça kalın.